1930'ların sonuna gelindiğinde Mustafa Kemal Atatürk yalnızca bir devlet kurucusu değil, aynı zamanda kendi bedenine karşı da bir mücadele içindeydi. Cumhuriyet'in 15. yılı geride kalmış, Türkiye hızlı bir modernleşme dönemine girmişti. Ancak bu büyük dönüşümün mimarı aynı hızda yıpranıyordu. 1937'den itibaren yorgunluk, halsizlik ve iştahsızlık belirtileri artmış, Atatürk'ün yakın çevresi onun giderek daha fazla istirahat ettiğini fark etmişti. Fakat o her zamanki gibi bu durumu önemsemiyor, zaman kaybına tahammülüm yok diyerek çalışmalarına devam ediyordu. Atatürk'ün hastalığının ilk ciddi belirtileri 1937 sonlarında ortaya çıktı. Karaciğerinde ağrılar hissediyor, yüzünde sararma, vücudunda ödemler görülüyordu. O dönemde siroz hastalığı bugünkü kadar iyi tanınmıyordu. Belirtiler sıklıkla yorgunluğa veya beslenme sorunlarına bağlanıyordu. Doktorlar bir süre bu rahatsızlıkların geçici olduğunu düşündüler. Ancak zamanla ağrılar dayanılmaz hale geldi ve Atatürk'ün yakınları artık bir şeylerin ciddi biçimde yanlış gittiğini anladı. 1938'in başında yapılan muayenelerde karaciğer sirozu teşhisi kesinleşti. Bu, o yıllarda neredeyse tedavi edilemez bir hastalıktı. Fransız, Alman ve Avusturyalı doktorlar görüş bildirmiş, nihayet Viyana'dan ünlü Profesör Hans Heppinger çağrılmıştı. Teşhis netti. Ancak Atatürk bu bilgiyi yalnızca çok dar bir çevreyle paylaştı. Halkın moralinin bozulmasını istemiyor, Cumhuriyet'in güçsüz görünmesinden endişe ediyordu. Hastalığın ilerlemesiyle Atatürk Dolmabahçe Sarayı'na çekildi. Boğaz'ın karşı kıyısına her baktığında bu toprakları nasıl bir ateşten kurtardığını hatırlatan bir manzara vardı. Sarayın yüksek tavanlı odaları artık bir komuta merkezi değil, bir tedavi odasına dönüşmüştü. Doktorlar sürekli başındaydı. Nabzı, ateşi, tansiyonu dikkatle ölçülüyor, özel diyetlerle beslenmesi sağlanıyordu. Ancak o istirahat etmeyi asla kabul etmiyordu. Yakın çevresi onun geceleri bile çalıştığını anlatır. Not defterine ekonomik planlar, eğitim reformları ve Hatay meselesine dair notlar düşüyordu. Atatürk, "Bedenim zayıf düşebilir ama bu milletin geleceği düşmemelidir" diyerek direnişini sürdürüyordu. 1938 yılı aynı zamanda Türkiye için kritik bir dönüm noktasıydı. Hatay, Fransız mandasındaki Suriye toprağıydı ve Atatürk buranın Türk yurdu olduğuna inanıyordu. Sağlığı giderek bozulsa da Hatay meselesini çözmeden rahat edemeyeceğini söylüyordu.
Dolmabahçe'deki yatağından diplomatik temasları yönetiyor, raporlar alıyor, talimatlar veriyordu. Nihayet 2 Eylül 1938'de Hatay Meclisi bağımsızlığını ilan etti. Bu, Atatürk'ün ömrünün son döneminde elde ettiği büyük bir zaferdi. O günlerde çevresindekiler onun yorgun ama gururlu bir tebessümle "Hatay benim şahsi meselemdir" dediğini aktarırlar. Hastalıkla kavrulan bir bedenden hala bir milletin iradesi yankılanıyordu. Atatürk'ün hastalığı süresince yanında bulunan yaveri Salih Bozok, manevi kızı Afet İnan ve doktoru Neşet Ömer İrdelp o günleri anlatırken en çok onun direncinden bahsederler. Bozok, sanki hastalığının farkında değilmiş gibi davranırdı. Biz üzülmeyelim diye moral verirdi, der. Afet İnan, Atatürk'ün yüzündeki solgunluğa rağmen gözlerinde hala o kararlılığı gördüğünü anlatır. Ancak zaman zaman moralinin bozulduğu da olurdu. Özellikle Ankara'dan gelen haberleri beklerken derin düşüncelere dalar, bazen pencereden denize uzun uzun bakardı. "Benim ömrüm Cumhuriyet'in temellerini sağlamlaştırmaya yetti mi?" diye sorduğu rivayet edilir. Yakınları onun asıl korkusunun ölmek değil, yarım kalmaktı. O dönemde hastalığın boyutu halktan gizlendi. Gazetelerde Atatürk'ün sadece yorgun olduğu veya birkaç gün istirahat edeceği yazılıyordu. Millet onu hala güçlü bir lider olarak görmek istiyordu. Halkın büyük bölümü Atatürk'ün Dolmabahçe'de ölüm kalım savaşı verdiğinden habersizdi. Ancak bazı fotoğraflar ve mektuplar yüzündeki yorgunluğu gizleyemiyordu. Dolmabahçe'nin ağır perdeleri arasında bir ulusun kurucusu son nefesine kadar mücadele ediyordu. Hastalığının her safhasında vatanın geleceğini düşünmüş, milletinin moralini korumak için kendi acısını sessizce taşımıştı. Ve o acı dolu ama gururlu günler Türkiye tarihinin en hüzünlü sabahına doğru adım adım ilerliyordu. Kasım ayının serin rüzgarı Dolmabahçe Sarayı'nın denize bakan pencerelerinden içeri sızarken Türkiye tarihinin en ağır sabahı yaklaşmaktaydı. 1938 yılının son ayına girilmişti, Atatürk haftalardır yatağından kalkamıyordu. Hastalık artık vücudunu iyice sarmış, karaciğer tamamen iflas etmişti. Ancak çevresindekiler onun hala zaman zaman bilincinin açıldığını, bazı anlarda gözleriyle etrafındakilere anlamlı bakışlar yönelttiğini anlatır. 9 Kasım gecesi Dolmabahçe Sarayı'nda olağanüstü bir sessizlik hakimdi. Doktorlar, yaverler, hemşireler ve en yakın arkadaşları ölümün artık çok yakın olduğunu biliyorlardı. Ancak kimse bu gerçeği yüksek sesle dile getirmeye cesaret edemiyordu. Sarayın duvarları yüzyılın en ağır bekleyişine tanıklık ediyordu.
Atatürk'ün başucunda Doktor Neşet Ömer İrdelp, Asım Arar, Nihat Reşat Belger ve Mim Kemal Öke nöbet tutuyordu. Zaman zaman nabzı zayıflıyor, bilinci bulanıyordu. Gözleri yavaşça kapanırken dudaklarından anlaşılmaz kelimeler dökülüyordu. Kimi rivayetlere göre o gece "Aleyküm selam" dediği duyuldu, bazı kaynaklar ise "Beni görmek isteyenlere söyleyin, gelemem" sözünü nakleder. Her iki ifade de bir veda cümlesiydi, ağır hastalığının içinde bile zarafet ve incelik taşıyordu. Sabaha karşı odada hummalı bir hareketlilik başladı. Doktorlar arasında sessiz bir iletişim vardı, kalp atışları yavaşlamış, solunumu zorlaşmıştı. Afet İnan ve manevi evlatları başucundaydı. Yaveri Salih Bozok bir köşede ellerini kenetlemiş, gözyaşlarını tutmaya çalışıyordu. Saatler ilerledikçe umut yerini çaresizliğe bıraktı. Dışarıda Dolmabahçe'nin önünde, Boğaz kıyısında halk birikmeye başlamıştı. Sabahın erken saatlerinde bile binlerce kişi liderlerinin durumunu öğrenmek için saraya akın ediyordu. Kimileri dua ediyor, kimileri sessizce ağlıyordu. Ve o an geldi. 10 Kasım 1938 sabahı saatler 9'u 5 geçeyi gösterdiğinde Dolmabahçe Sarayı'nın 71 numaralı odasında tüm Türkiye'nin yüreğini sarsan sessizlik çöktü. Doktorlar bir süre kalp atışlarını dinledi. Ardından Neşet Ömer İrdelp gözyaşları içinde "Artık yok" diyerek ölümünü ilan etti. Saat 9'u 5 geçe Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir dönüm noktası oldu. O anda orada bulunan herkes gözyaşlarını tutamadı. Salih Bozok en yakın dostunun ölümünü kabullenemedi, bir süre sonra odadan çıktı ve kendini vurdu ama yaşama tutundu. Sarayda yankılanan o sessizlik dışarıdaki kalabalığa bir anda yayıldı. Dolmabahçe'nin önünde bekleyen binlerce kişi o anı asla unutamayacaktı. Atatürk'ün ölüm haberi kısa sürede tüm İstanbul'a, oradan da tüm yurda ulaştı. Şehrin her yerinde sirenler çalmaya başladı. Fabrikalar, tramvaylar, gemiler, vapurlar aynı anda sustu. İnsanlar sokağın ortasında olduğu yerde kaldı, herkes başını öne eğdi. Saat 9'u 5 geçe yalnızca bir ölüm anı değil, bir milletin kalbinin durduğu andı. Gazeteler ertesi gün "Büyük şefimizi kaybettik" manşetleriyle çıktı. İnsanlar birbirine sarılıyor, ağlıyordu. Köylüler, öğretmenler, işçiler, askerler, herkes onu bir baba gibi kaybetmişti. Anadolu'nun en uzak köşelerinde bile sabah saatlerinde köy odalarında radyodan gelen haberle derin bir sessizlik çökmüştü. O sabah Dolmabahçe Sarayı'nda sadece bir insan değil, bir çağ son nefesini verdi.
Doktorlar Atatürk'ün bedenini Türk bayrağına sardı. Odaya giren herkes gözyaşları içinde saygı duruşunda bulundu. Afet İnan gözyaşları içinde "Bu millet seni unutmayacak" diye fısıldadı. Pencere perdesi aralandığında dışarıdaki kalabalığın denize yansıyan gözyaşları görülüyordu. Haber Ankara'ya ulaştığında Cumhurbaşkanı Vekili Celal Bayar derin bir sessizlik içinde "Milletimizin başı sağ olsun" cümlesini kurdu. Mecliste, hükümette, orduda ve okullarda yas ilan edildi. O gün yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanında anma törenleri düzenlendi. Londra'dan Moskova'ya, Kahire'den Tahran'a kadar birçok başkentte bayraklar yarıya indirildi. Dünya bir halkın babasını kaybettiğini biliyordu. Dolmabahçe Sarayı o günden sonra sadece bir yapı değil, ulusun kalbinde kutsal bir mekan haline geldi. Saat 9'u 5 geçe, artık her yıl o anın yeniden yaşandığı, bir milletin kalbinin aynı anda attığı, sonra bir dakikalığına sustuğu kutsal bir zamana dönüştü. Atatürk'ün vefatının ardından Dolmabahçe Sarayı artık sadece bir yapı değil, bir milletin kalbinin attığı yer haline gelmişti. Sarayın önünde toplanan kalabalık her geçen saat artıyor, insanlar gözyaşları içinde dualar ediyordu. Boğaz boyunca sessizce süzülen vapurlar siyah bayraklarla süslenmişti. Türkiye o gün kendi kurucusuna veda etmeye hazırlanıyordu. Atatürk'ün naaşı 16 Kasım 1938 günü Dolmabahçe Sarayı'nda halkın ziyaretine açıldı. Büyük salona yerleştirilen katafalkın etrafı çiçeklerle süslenmiş, tabutunun üzerine Türk bayrağı serilmişti. On binlerce insan gözyaşları içinde saatlerce kuyrukta bekleyerek bir kez olsun büyük önderlerinin huzurunda eğilmek için saraya girdi. Kadınlar, çocuklar, askerler, öğretmenler, her kesimden insan sessizce yürüyüp başını öne eğerek saygısını sundu. Cenaze alayı 19 Kasım sabahı Dolmabahçe Sarayı'ndan ayrıldı. Tabut, top arabasına yerleştirildiğinde Boğaz kıyısında yankılanan tek ses halkın hıçkırıklarıydı. 101 pare top atışıyla birlikte İstanbul semaları yasa büründü. Tabut, Dolmabahçe'den Gata Harp Okulu'na kadar askeri bir kortejle taşındı. O anlarda İstanbul'un her köşesinde hayat durdu, sirenler çaldı, vapurlar düdüklerini uzun uzun öttürdü. Atatürk'ün naaşı Dolmabahçe'den alınarak Yavuz Zırhlısı'na nakledildi.
Boğaz boyunca gemiler, tekneler, sandallar dizildi. Herkes elinde bayraklarla sessizce selam durdu. Yavuz zırhlısı tabutu İzmit'e götürdü. Oradan özel bir trenle Ankara'ya taşınacaktı. Tren hareket ettiğinde güzergah boyunca binlerce insan rayların kenarında toplanmıştı. Her istasyon bir anıt gibi sessizdi. İnsanlar diz çöküyor, ellerinde meşalelerle "Uğurlar olsun paşam" diye fısıldıyorlardı. Ankara garında binlerce kişi sabahın erken saatlerinden itibaren toplandı. Tren perona girdiğinde sessizlik hakimdi. Tabut, askeri bando eşliğinde ağır adımlarla Türkiye Büyük Millet Meclisi binasına taşındı. Meclis önünde düzenlenen törende dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Refik Saydam ve yabancı devlet temsilcileri hazır bulundu. Onlarca ülke temsilcilerini göndererek saygılarını sundu. İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği, İran, Yunanistan ve daha birçok ülke Atatürk'ün ölümünü sadece Türkiye'nin değil, insanlığın kaybı olarak nitelendirdi. Atatürk'ün naaşı 21 Kasım 1938 günü büyük bir törenle Etnografya Müzesi'ne emanet edildi. Ankara halkı müze önünde sabaha kadar nöbet tuttu. Bu geçici bir istirahatti. Atatürk nihai istirahatine ancak 1953 yılında görkemli bir törenle Anıtkabir'e taşınacaktı. 15 yıl süren bekleyişin ardından 10 Kasım 1953 sabahı Türkiye bir kez daha aynı hüzünle doldu. Atatürk'ün naaşı Etnografya Müzesi'nden alınarak Anıtkabir'e taşındı. O gün Ankara sokaklarında yüz binlerce insan vardı. Bayraklar yarıya indirildi, çocuklar ellerinde karanfillerle yol kenarlarında sessizce bekledi. Tabut 954 askerin omuzlarında taşındı. Anıtkabir'in merdivenlerinden çıkarken sessizlik hakimdi, top sesleri, bandonun hüzünlü marşı ve kalabalığın boğuk ağlayışları bir araya gelmişti. Atatürk'ün naaşı mozolenin altındaki lahde yerleştirildiğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu artık sonsuz uykusuna kavuşmuştu. O andan itibaren Anıtkabir yalnızca bir anıt değil, bir ulusun kalbinin attığı yer haline geldi. Atatürk'ün ölümünden sonra her 10 Kasım sabahı saat 9'u 5 geçe Türkiye'de kutsal bir an haline geldi. O dakikada sirenler çalar, trafik durur, insanlar bulundukları yerde saygı duruşuna geçer. Fabrikalar, okullar, meydanlar, vapurlar, her yer aynı sessizlikle dolar. Bu yalnızca bir matem anı değil, bir minnettarlık, bir saygı ve bir hatırlayıştır. 87 yıldır süren bu gelenek, bir halkın liderine olan bağlılığının ve Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkma iradesinin simgesidir.
10 Kasım yalnızca bir anma günü değil, bir yeniden doğuş, bir hatırlayıştır. Çünkü Atatürk'ün mirası yalnızca bir dönemin değil, geleceğin de pusulasıdır. O, ölümüyle bile bir milletin bilincinde yaşamaya devam etti. Her yıl 9'u 5 geçe duran o sessizlik aslında hala onun sesini duymak içindir.